Öncelikle hoş geldiniz. Sizlere demin aslında anlatmak istediğimiz şuydu. Bazen bizlerden duymuş olduğunuz şeyleri bizlerden duyduğunuz şekilde değil de anlamak istediğiniz şekilde söylüyorsunuz. Özellikle kadimlerden bunu öğrendik, şunu öğrendik diyenlere sadece şunu söylemek istiyoruz. Lütfen bizlerin okumuş olduğu mesajları inceleyip aynı kayıtları bulunuz. Zira kendi yorumlarınızla insanlara aktarmış olduğunuz bilgiler bizlerin adına verdiğiniz zaman bizleri bizlerin hakkında tereddüte düşürür. Zira bizim ifadelerimiz çok kesin ve nettir. Şimdi sizlere ruhun bedenden ayrılışını, ölümün nasıl gerçekleştiğini ve ölenlerin ölenlerin durumunu kısaca anlatmak istiyoruz. Bunları aslında sizlere zaman zaman diğer yoldaşlarımız anlatıyordu. Lakin bazılarınız idrak edip bütünü, bütünü birleştirip tabloyu göremiyor bütün şeklinde. Öncelikle sizlere azabın nasıl bir azap olduğunu söylemiştik. Ruhun bedene girdiğinde kendini hatırlayamaması ve sözünü tutamaması, dünyadan dönüşünde ruhun kendini hatırlamasıyla birlikte ve heybesinin boş olduğunu görmesiyle birlikte, kötülüklerinin fazla olduğunu bilmesiyle birlikte ruhun kendi kendine vermiş olduğu o azap duygusu tamamen ruhun kendisine yapmış olduğu bir durumdur. Bu durumu ne sizler değiştirebilirsiniz ne de düzeltebilirsiniz. Zira her ruh kendi sözünden, kendi verdiği durumdan sorumludur. Onların adına hükümler veremezsiniz. Onların adına heybeleri dolduramazsınız. Onların adına hayırlar yapamazsınız. Onların heybelerine sizler bir şey katamazsınız. Anlaşmak zorunda olduğumuz yer burası. Ama ruhlar sevinir. Onların adını anıp iyilik yapmanız aslında onları zikretmeniz hoşlarına gider. Ama onlar sizin heybenizi doldurmanıza sevinir. İyilik yaptığınızda rüyalarınıza gelirler. Sizlere iyilik yapmanıza devam etmenizi aslında hatırlatırlar. Aslında onlara bir şey kazandırmazsınız. Sizler kendi heybenizi doldurursunuz. Gökyüzünün bu konuda haklı olduğunu gördük. Lakin şunu da söylemeliyiz. Sizler bazı şeyleri ne niyetle yaparsanız o niyetle çıkar yolunuz. Şimdi ruhun bedenden ayrıldıktan sonraki sürecini anlatalım o halde. Özellikle sizlere kabir azabı olarak bilinenin aslında kötülüklerin, heybedeki kötü, kötü işlerin, yani enerjilerin, sizlerin anlayabileceği şekilde anlatıyorum. Yani defterinizin sizi aşağı çekmesi, dünyada kalmak için çaba harcayan ve kötülük edenlerin özellikle ruhları hemen bedenlerini terk edemez. Ve ruh kendini hatırladığı an bedenin içinde boğuluyormuş gibi hisseder. İşte azap dediğimiz budur.
Kabir azabı olarak adlandırdığınız budur ama asıl azap ruhun vermiş olduğu sözü tutamaması ve Rabbinin karşısına evine boş olarak heybesinde sadece kötülük götürmesiyle bilinir. Sizler burayı kavradıktan sonra size şunu anlatmak istiyoruz. Ruhun özellikle görevli meleklerimiz tarafından öncelikle sorgu bölümlerine götürüldüğünü söylemeliyiz. Sizler zaten bunların olacağını ve bir hesap gününün olacağını bilerek inmiştiniz yeryüzüne. Çünkü sizler fragmanı izleyip filmi değiştirebileceğinizi ve her şeyin sizin iradenizle şekillendiğini de öğrenip inmiştiniz. Ama unutmuştunuz. Madde bedeninize girdiğinizde ruhunuz kendin, kendisini hatırlatmaya çalışsa da sizler madde bedeninizle idrak edemediniz. Ruh kendini hatırlamaya başladığı anda madde alemi ona haz ve haz ve mutluluk vermez. Zira kalıplarından çıkan ruhlar, kendilerini hatırlamaya başlayan ruhlar artık gerçek manayı bulmuşlardır. Onlar verdikleri sözü hatırlar ve iyi işlerde iyilik üzerine yarışırlar. Güzelliğin olduğu yerde, tatlı dilin olduğu yerde, sevginin, barışın, çiçeklerin olduğu yerde onlar buluşurlar. Sonrasında sorgu meleklerinin sizlere sizlere anlatabileceğiniz, anlayabileceğiniz şekilde anlatıyoruz şu anda. Sonra sorgu melekleri sizlere hayatınızı ve yapmış olduklarınızı film gibi izletir. Ki zaten siz bunu ruh bedenden ayrıldığı anda çok iyi hatırlarsınız ve o yüzden geri dönmek istersiniz. Hatta şu anda hatırlamadıklarınızı bile ruh beden, ruh bedenini terk ettiğinde her şey kayıtlıdır onda. Öğreneceğini öğrenmiştir, yaşayacağını yaşamıştır ve bunu kaydetmiştir aslında. Onlara defterlerini verin sağdan ya da soldan denilmiştir. Sizlerin yanlış bildiği olayı da açıklamıştık. Defterin sağdan verilmesi demek heybenizin iyiliklerle, sizlerin iyiliklerinizin kötülüklerden fazla olması nedeniyle defteriniz sağdan verilir. Bu sağdan verilen defterde nedir diyeceksiniz. Onlara de ki Eda, bu defterin içinde yapmış olduğunuz iyilikler, bu iyiliklerdeki niyetiniz, size kazandırdıkları, hayatınızda neyi şekillendirdiyse hepsi kayıtlıdır. Ve sizler defterinizi sağdan aldığınızda bunu hem okursunuz hem de öğrendiklerinizi hem de öğrendiklerinizi ruhunuza kayıt edersiniz. Bir de defteri soldan alınanlar vardır. Sınavını, sözünü tutamayan, sınavını geçmeyi başaramayanlar vardır. Her ölen ruh sınavını geçmiş midir sizce? Aslında bazen Eda da bu cümleyi çok yanlış kullanıyor. Sınavını tamamlayınca evet insanlar ölür ama bazı insanlar sınavını tamamlayamadan da ölür.
Soldan alınanlar da kötü işleri fazla olanlar, kötülükleri fazla olanlar ve kötülükleri nedeniyle dünya döngüsünde zarar vermiş olduğu diğer ruhların da hesaplarının, ahlarının, onlarda bıraktığı izlerin olduğu, kısaca sizin idrak edebileceğiniz şekilde yaşattığınız ne varsa onlar olur. Ve sizlere sorulur. Hakikatin katına çıkmak isteyip istemediğiniz. Zira bazı ruhlar hakikatin karşısına çıkamayacak kadar azap ederler kendine ve utanırlar. Onlar gerçekten sözünü tutamadıkları için öyle bir azap ve utanç yaşarlar ki büyük bir hezimet yaşarlar. Bazıları da Rabbimizin ne kadar merhametli olduğunu, bağışlayıcı olduğunu bilirler ve ondan bir çift söz duyup onunla teselli olmak isterler. Çok gördük defterini soldan alıp Rabbimizin merhameti ve bağışlayıcılığı sayesinde defteri sağdan verilenleri de çok gördük. Sonrasında sizlere şu an için idrak edemeyeceğim yeni eğitimleriniz, yeni yollarınız, yeni dünyalarınız başlar. Ama bu dünyayı bu dünya gibi düşünmeyin. Her ödevini yapan çocuk gibi farklı farklı eğitimleriniz olur. Kazanımlarınız sizin ruhunuzu geliştirir. Özellikle size kısaca bunları anlattık. Şimdi bu anlattıklarımızdan anlayın bakalım. Özellikle ruhların, ruhların bir de diğer ruhlara sevinmesini anlat Eda. Özellikle ölen ruhlar, yani sevdikleriniz, uğurladıklarınız, aslında yeni başlangıca, gerçek hayatlarına doğan ruhlar sizlerin iyilik yapması için ve sizleri sürekli uyarmak için sizlerle zaman zaman iletişime geçerler. Bu iletişim genellikle birçoğunuzun bildiği üzere rüya aleminde mana kanalıyla olur. Lakin özellikle ilminde derinleşenler bunu daha farklı yönlerden de yapabilirler. Lakin sizler sanıyorsunuz ki ölen insanlar kendileri için bir şeyler istiyor. Ölen insanlar sizleri uyarıyor. Uyanın artık. Akledin diye söylüyoruz bunları. İyilik yapın diyorlar. Bak öleceksin ve sözünü tutamayacaksın. Bizler aynı hatayı yaptık, sen yapma diyorlar ve sizlere izinli günlerinde gerçekten iletişim kanalıyla uyarıları veriyorlar. İşte bu yüzdendir ki sizlere diyoruz ki sizin yaptığınız iyilikler onları sevindirir. Yapmış olduğunuz hayırlar aslınız, aslında kendinizedir. Sizler ruhunuzu rahatlatırsınız ama heybenizi de doldurursunuz. Çünkü başkasını düşünerek yine karşılıksız bir şey yapmış olursunuz. Ama dikkat edin, bazen pazarlığa dönüşüyor yapmış olduğunuz işler. Bazen Rabbimizle cennetten yer isteme boyutuna gelecek şekilde karşılıklı iyilik yapanlar var. Onlara de ki Eda, iyiliğin nedenini de, niyetini de, akıbetini de, kötülüğün de aynı şekilde Rabbimiz bilir. O yüzden neyi ne niyetle yapıyorsanız akıbetiniz o olacaktır de, onlar anlayacaktır dediler.